Saygıdeğer arkadaşlarım, bu İmam'ın oğlu Ekrem'in ve onun peşine takıp sürüklediği Özgür Özel'in ne kadar büyük bir heveskarlıkla bu A B D emperyalist haydutluğun Ankara Büyükelçisi ve Suriye işlerinden sorumlu kişisi Tom Barrack'ın yönettiği bu Öcalan açılımına ya da bu yeni Kürt açılımına büyük bir heveskarlıkla daldıklarını görüyoruz arkadaşlar. Hemen Öcalan'ın ve Tayyip'in Kurtulmuş Numan'ının önerdiği mecliste kurulacak bu B O P komisyonuna dahil olacak milletvekili temsilcilerini hemen belirleyip verdiler. Bunların önemli bir kısmı Özlem Gürses adlı gazetecinin de tespit ettiği gibi ve bir yayınında ortaya koyduğu gibi Sorosçu Kemal'in en yakın çevresini oluşturan hafızlar. Bunların başında da tabii bizim hep söylediğimiz gibi Tuncer Bakırhan'dan ve benzerlerinden zerre farklı bir kişiliğe, ideolojiye, anlayışa sahip olmayan T R yedi yüz beş kod adlı kaşar, sılangılı, siyah ajanı Sezgin Tanrıkulu gelmektedir. İmam'ın oğlu Ekrem ki şu anda da bizce C H P'nin fiiliyattaki genel başkanı konumundadır. Birkaç yıl önce Nagihan Alçı denen paçavrayı koluna takıp Karadeniz gezisine çıktı değil mi arkadaşlar? Bu Nagihan Alçı ki kendisi gibi bir diğer insan sefaleti Rok'un eşiydi yıllar yılı. Ve bu Nagihan Alçı ki FETÖ'nün ve Tayyipgillerin yürüttüğü Ergenekon, Balyoz ve benzeri adlar taşıyan alçakça ihanetler sürecinde kumpasında ne demişti arkadaşlar?
Bu FETÖ'nün saldırısına uğrayan ve zindanlara tıkılan dört yüz civarındaki namuslu Kuvayi Milliye gelenekli vatansever Mustafa Kemalci askerlerimizi kastederek subay eşleri Maarif takvimine soyunsunlar demişti. Böylesine iğrenç, kadınlıktan kendisini arındırmış bir paçavra bu Nagihan Alçı arkadaşlar. Şimdi de ne yapıyor? Rok'tan boşandı. Yunanistan'ın İstanbul konsolosluğunda görevli görünümündeki bir Yunan ajanıyla düşüp kalkıyor arkadaşlar. İşte böylesine aşağılık, iğrenç, mide bulandırıcı bir sefaleti koluna takıp Karadeniz'i gezdi bu imamın oğlu Ekrem arkadaşlar. Bunda Mustafa Kemal'e, Kuvayi Milliye geleneğine ve Türk ordusunun namuslu, vatansever Mustafa Kemal'in askerlerine dair zerre miktarda bir ilgi, bir bağlılık, bir sevgi olabilir mi arkadaşlar? Olamaz. Aynı kategoriye girer bunlar arkadaşlar. Dün de söylediğimiz gibi halkımız bunlar için hacı hacıyı Mekke'de bulur der arkadaşlar. Öylesine buluşma bunlarınki. Ve yine aynı Nagihan Alçı'yla ve kendi benzeri bütün ömrünü gericilikle Kuvayi Milliye Mustafa Kemal ve Laik Cumhuriyet düşmanlığıyla geçirmiş Nazlı Ilıcak'la birlikte programlar yaptı bir diğer C H P Genel Başkanı Hafız değil mi? Altan Öymen birkaç gün önce öldü. Şöyle uçar, böyle kaçar diye övgü dolu yazılar yazdı. Bir yılın ömrünü sade suya tirit, yazar çizerlikle geçirmiş ve geçirmekte olan hafızlar. Yahu bu Nagihan Alçı ve Nazlı Şamaroğlan'ı konumuna düşürüyorlardı ya. O sanıyorum C N N'de yapılan programda bu Altan Öymen'i arkadaşlar.
Ve bu zavallı işte program başına o zaman medyada açıklandığına göre altı bin lira para alabilmek için bu kadınların çirkefliğine katlandı ya. Ya ben bunlara yani yalandan insan diyorum arkadaşlar, böylelerine. İşte öyle deyince de bizi düşman ilan ediyorlar. Gerçekler ağır geliyor arkadaşlar. Sıradan insanlarımıza mı diyelim, cahil bırakılmış insanlarımıza mı diyelim artık. İşte bu imamın oğlu Ekrem arkadaşlar ve onun peşine takıp sürüklediği Özgür Özel bu B O P açılımına açıktan Tom Barrack'ın yönettiği bu açılıma, bu Türkiye'nin yeni Sevr yani B O P çerçevesinde en az üç parçaya bölünmesini öngören ve onun çalışmasına girişilen açılımına olanca güçleriyle destek veriyorlar arkadaşlar. Halbuki ana muhalefeti oluşturan C H P'nin bu hainleri bu projeye katılmasalar bu hainane proje hayata geçemez arkadaşlar. Zinhar geçemez. İşte o sebepten meclistekilerin tamamından daha akıllı olan Tom Barrack, Abdullah Öcalan ve DEM yöneticileri ısrarla C H P'nin de bu projenin içinde olmasını istediler. Ve sonunda da başarıya ulaştılar arkadaşlar. Bu proje anayasayı ve onun ilk dört maddesini ortadan kaldırmayı öngörüyor. Çünkü B O P'un uygulanması için bu maddelerin ortadan kalkması ve diğer bundan kaynaklanan maddelerin ortadan kalkması gerekiyor. Bunu namuslu aydınımız, gazetecimiz, televizyoncumuz, düşünce insanımız Banu Avar net bir şekilde görüyor arkadaşlar. Bunların hiçbirinin göremediği emperyalistlerin Türkiye'ye dair projelerini görüyor ve ortaya koyuyor.
Bir izleyelim şu kısa videosunu arkadaşlar.
Henri Barkey'in Eylül iki bin dokuzda B B C'ye verdiği demeç. Mutlaka bu anayasanın değişmesi lazım vesaire filan dedikten sonra evet, mutlaka Türkiye'nin anayasası değişecek ve onun kastettiği ilk üç madde değişecek.
Bizim anayasayı mı kastediyor? Hı hı.
Yani bölünmez bütün olmayacak Türkiye. Türkiye'nin mutlaka kırılması lazım ki ben doğudaki madene, petrole, gaza ve onun arkasında ötesindeki Avrasya'nın madenine, petrolüne, gazına, çünkü Türkiye kırılmadan Avrasya'ya el uzatılamaz, el koyabilmem için şarttır bu diyor. Bu anayasanın değişmesi lazım. Bizim rahat hareketimizi sağlaması için bu şarttır diyor. Şimdi e, malum yani hep konuştuğumuz ulus devletten şehir devletçiklere geçme meselesini de çok önceden, on yıl önceden beri tartışıyorlar. Bunu burada bir sürü yazan çizen müthiş aydınlarımız var.
Hı hı. Ki burada yerel yönetimler e, platformu, seminerleri falan düzenlendi.
Evet, kalkınma ajansları, işte bölgesel kalkınma ajanslarıyla geldiler falan. Yani adam bunu iki sene önce ulus devletten şehir devletçiklerine, eyalet sistemine geçişin önünde anayasal engel istemiyorum diye bas bas bağırıyor. Bunu söyleyen C I A ajanı ya. <laughs> Yani artık daha net bir şey demeye gerek kalmıyor.
Peki, ya, <laughs> çok garip bir durum. E,
iki bin dokuz yirmi sekiz Eylül'ünde verdiği röportajda ne diyor bu C I A ajanı Henry Barkey? Anayasa değiştirilecek, ilk dört madde ortadan kaldırılacak diyor. Ve yeniden Türkiye'nin sınırları belirlenip çizilecek diyor arkadaşlar. Tabii bunlar BOP diyemiyorlar ama kastettikleri BOP. Haritada ortaya koymuşlar hainler. Sınırların nasıl değiştirileceğini. Yine dürüst, namuslu, yurtsever hukukçumuz Süheyl Batum'un şu videosunu bir izleyelim arkadaşlar.
Ee, ben şeye gittim, e, İzmir'in kurtuluşuna. E, işte çağırmışlardı, bir de C H P'nin kuruluşu. Bir geldim. Biz dediler anlaştık. Nerede anlaştınız? İlk dört maddeyi değiştiriyoruz. Bunlar şeyde çıktı.
on bir anlaştı mı?
Hayır, C H P dedi ki anlaştık. Bir dakika dedim ya. Ben anayasacıyım. Ben olmadan nasıl anlaşırsınız? Sayın Genel Başkan kabul etti dediler. Ben Sayın Genel Başkan'a gittim. Bir sürü de insan var. Sayın Genel Başkan dedim ya. Süheyl Bey dedi, iyiye yapıyoruz biz dedi. Güzel şeyler yapıyoruz iyi. Ve
Yani Kemal Bey anayasanın ilk dört madde Kemal Bey anayasanın ilk
açıkça güzel yapıyoruz dedi. Biz kötüye değiştirmiyoruz dedi.
bu kısmı K J'ye yazabilirsek.
Yani bilmiyorum. Ben dedim ki bir dakika Sayın Genel Başkan, iyiye kötüye olmaz.
Biz bunu değiştir, virgül değiştirsen o da laikliği kaldırır.
Bir de bir iyilik kime göre, neye göre?
Aynen. Yani iyilik ne demek? İyi de güzel değişiklikler.
Yani şu an DEM'de dört maddeyi kendi kötülüğüne yani düşünmüyor ki. O da iyiliğine düşünüyor.
Herkesin kendisine bir iyiliği vardır.
Ve ısrar etti, ısrar etti. İyiye yapıyoruz, iyiye yapıyoruz diye. Ertesi günü değiştirmesi.
Yani ilk dört maddenin değil, tekrar soruyorum hocam, kusura bakmayın.
Yani siz diyorsunuz
İlk dört maddenin iyi yönde olarak değiştirilmesi için e, A K P ile anlaştık dediler.
Değiştirilmesi.
Bunu A K P ile iyi yönünü değiştireceklermiş.
İyi. E, iyi yönde değiştirilecek. Biz de he,
A K P de A K P de zaten iyi yöne değiştirmesi de bilinir.
herkes biliyor. Ertesi gün ben de hukukçu arkadaşları topladım. Hepsi ortada mecliste. O meclisin güven şeyinde, basın toplantısında bir açıklama yaptık ve şöyle dedik. Diğer arkadaşlarımız sehven, yanlışlıkla değiştirmiştir. Biz C H P olarak bu değişikliği kabul etmiyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi değişikliğin bunlar tarafından virgülüne dokunulmasına bile ilk karşıdır diye.
Peki bu olmasa ne olacaktı?
Ya da şöyle diyeyim.
Ben karşı çıkacaktım ama hop değiştirdik filan deyip kabul edebilirlerdi ama e, etmedik.
E peki genel başkanı nasıl ikna ettiniz?
O iknaydı zaten.
Etmek mümkün değil.
Fiili olarak.
Fiili olarak.
Demek ki iki bin on birde Tayyipgiller ve bunların hepsini oynatan kuklacı A B D emperyalist haydudu, anayasanın ilk dört maddesinin ortadan kaldırılmasını Sorosçu Kemal'e kabul ettirmişler arkadaşlar. O da bunu savunuyor. Şimdikiler kim? Bu İmam'ın oğlu Ekrem ve Özgür Özel, Sorosçu Kemal'in yetiştirdiği onun çömezleri. Bu mecliste Numan Kurtulmuş'un şefliğinde oluşturulan B O P komisyonuna verilen üyeler kim? Onlar da Sorosçu Kemal'in yetiştirdiği çömezler arkadaşlar. Buna yığınla örnek verdik. Silahların bırakılması bilmem ne, bunlar bütünüyle masal. Açık işte. P Y D, Y P G'nin şeflerinden, sözcülerinden, Pekekistan'ın sözcüsü İlham Ahmet ne diyor? Kesinlikle bizim silah bırakmamız diye bir şey söz konusu olmayacak. Hiç kimse bizden böyle bir şey beklemesin diyor. Ve P K K'nin diğer kanatları, bölümleri de aynı şeyi diyor.
Avrupa'daki P K K sözcüsü ve K C K Yürütme Konseyi üyesi Zübeyir Aydar da aynı şeyi diyor. Lozan ve anayasa ortadan kaldırılacak. Yeni şartlara göre yeniden oluşturulacak, belirlenecek diyor. Yeni şartlar dediğine B O P haritasında ortaya konan harita arkadaşlar. İş bu kadar açıkken bu yeni C H P'nin hainleri balıklama atlıyorlar işte bu projeye ya. Ve ne yazık ki C H P tabanında yer alan, C H P'ye gönül vermiş, namuslu C H P'nin oy tabanını oluşturan gerçek anlamda Mustafa Kemalci ve Kuvayi Milliyeci insanlarımız da bunlara hala inanıyor, güveniyor. Bunların peşinden gitmeye devam ediyor ya. Ey hainler, ne yapıyorsunuz? Biz sizi oraya ihanet projelerine destek olun diye mi gönderdik diye bir tepki ortaya koyamıyorlar arkadaşlar. Yahu siz Tayyip'in meczuplaştırdığı, Muaviye Yezid dininin afyonuyla narkozladığı Tayyipgillerin seçmeninden farklısınız ya. Farklı olmanız gerekir. Bu kaçak ve de haram sarayın, kaset tutsağı arkadan bohçalının, M H P'sinin korkuyla, terörle sindirilmiş, esir alınmış, kuklalaştırılmış tabanından ve onun oy verenlerinden de farklısınız ya. Farklı olmanız gerekir. Zihninizi işletin bir yahu. Bu hainler nereye götürüyorlar senin bel bağladığın, oy verip ana muhalefet durumuna getirdiğin, yükselttiğin partini? Türkiye'nin birinci partisi durumuna getirdiğin partini nereye götürüyorlar? Hangi hainane amaçlar için kullanıyorlar bunlar? Bir kafa yor bunlara ya. Bir anla, dinle, araştır, gözle. Zihnini çalıştır, işlet bir. Biz boşuna demiyoruz. Eğitimin birinci amacı zihni işletmektir diye. Sorgulayan bir akla sahip olmasını sağlamaktır yavrularımızın diye.
Sorgula ya. Araştır ve özgürce kanaat oluştur ve bu hainlerin, bu İmamoğlu Ekrem'in, Özgür Özel'in ve bunların tayfasının partini nereye sürüklediklerini, hangi ihanetin içine bataklığa daldıklarını bir gör ya. Karşı çık, durdur bu hainleri. Evet saygıdeğer halkımız, biz bu ihanet sürecine bütün gücümüzle karşı duracağız, karşı çıkacağız arkadaşlar. Bu lamicimi yok. BOP sürecidir bu. Başka hiçbir adı yok bunun. E zaten söylüyorlar ya. P K K'nin Kuzeydoğu Suriye'deki temsilcileri de söylüyor. Kandil'deki Cemil Bayık da söylüyor. Ulus devletin çağı geçti. Artık onu yok ettireceğiz T C'ye diyor. Zübeyir Aydar da söylüyor Avrupa'da. Daha nasıl açık söylenir bir ihanet projesi ya? Hala yok barışmış, yok silahların susmasıymış, yok kardeşlikmiş. Böyle süslü cümlelerle bu ihaneti sarıp sarmalamaya, ambalajlamaya kalkıyor bu hainler ya. A B D emperyalist haydulu da geri ulusları, geri ülkeleri yağmalamaya, sömürgeleştirmeye giderken ne diyordu? Biz oralara medeniyet götürüyoruz, demokrasi götürüyoruz diyordu. Ben bu ihaneti yapmak için, ben oraları sömürmek için gidiyorum demiyordu. Ben de bu hainlikleri yapmak için bu projeyi savunuyorum demiyor bu hainler de tabii. Süslü cümlelerle maskelemeye kalkıyor onları. Ama işleyen bir zihin, sorgulayan bir akıl onun ardındaki gerçeği görür. İhaneti görür. Türk milletine karşı kurulan pusuyu görür. Kalın sağlıcakla.